Erdo gel buraya. Ulan Erdo, ne biçim robot? Bu lan Erdo.
Lan bir sus, sana mı soracağım ne zaman geleceğimi? Ulan kepçe kafalı kaşındın sen, kaşındın.
Hehe, gelemiyor, çok korktum.
Adem'in sabahtı nasıl gece oldu oğlum? Allah senin cezanı vermesin lan, ödüm koptu.
Sen onu bunu boş ver de sen beni neden çağırdın? Ha, onu sen bana bir söyler misin?
Ee, kanka ben yanlışlıkla senin hesabını Google'dan sildim ve geri vermiyor.
Bir, bir, bir dakika, sen onu bir tekrarla tekrarla bir bakayım sana.
Ee, kanka ben yanlışlıkla senin hesabını Google'dan sildim.
He, bizimki de çalışıyor. Alo birader, bizimkinin hesabı alacağız da gel hadi, toplanıyoruz. Gel. Ulan geç kaldım, geç. Gelmem lazım, acil var mı? Ah, şimdi abim Erdem abinin evine geçelim. Oradan da hallederiz işimizi.
Beyler, planı anladınız mı?
Ben ayıptır sorması, plan neydi?
Oğlum ben daha şimdi anlatmadım mı ya? Tamam, planı tekrar anlatıyorum. İyi dinleyin.
Hesap burayı mıymış ya? Şimdi sessiz çalmalıyım. Aha, kağıt orada. Şimdi onu düzeltebilirim.
Biraz ha, biraz dinleneyim bari.
Lan koca oğlu. Acil yok etmeliyim. Yoksa koca oğlu yok olur. Bunun tadına bak.
Dur yapma.
He, Google hesabım yerine geldi.
Hop bir dakika. Like attın mı bakayım? Bak atmadıysan çok büyük kayıp ediyorsun kardeşim. Videolar çok emek veriyoruz. Atmadıysan da canın sağ olsun.